Paranın Kripto Hali sabah raporuyla karşınızdayız. Kripto varlık piyasası haftaya nasıl başladı? Haftanın ikinci gününde neler bekleniyor? Haber akışı nasıl şekilleniyor? Bunların detaylarına birlikte bakıyor olacağız. Ama önce gelin piyasalarla hızlıca bir başlayalım. Bitcoin diyelim. Sabah saatleri itibariyle 17.000 dolar seviyelerinde işlem görüyor Bitcoin. Düne göre %1,5'luk yaklaşık bir gerileme hareketi var son 24 saat içerisinde. Bitcoin'deki değer kaybı biraz endişeleri arttırmış gibi gözüküyor. Şimdi endeksler tarafına da bakacağız. Orada da bakalım yansıması var mı? Hala korku seviyesinin 25'ler seviyesinde, 20'li seviyelerde olduğunu görüyoruz. 30'a yakınsamıştı hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta itibariyle. Şimdi tekrar 20'li seviyeleri konuşuyoruz. Dolayısıyla hala iştahın çok düşük olduğunu, hatta korku seviyesinin arttığını söyleyebiliriz. Düşüş tabii ki korkuyu da tetikliyor, iştahı düşürüyor. Peki hemen bir de boğa ve ayı endeksine de bakalım. Orada 0.30'lu seviyelerde hala biraz daha en azından alım fırsatı olarak görülen bir seviye işaret ediyor. Dolayısıyla ayı piyasasındayız evet hala ama alım isteğinin hala canlı olduğunu bir miktar gösteriyor. İştah düşük olsa bile fiyattaki düşüşü bir alım fırsatı olarak görenler için ama piyasada dengeden çok uzak bir noktadayız, tekrar hatırlatalım. Dolayısıyla piyasadaki dengenin oturması için o 0.5'li seviyeleri bizim arz ve talepte net bir şekilde görüyor olmamız lazım. Peki Ethereum'a da bir bakalım. Ethereum'da son durum nasıl? Orada da gerileme var. %2,5'luk bir hareket var. 1262 dolar seviyelerine kadar gerilemiş durumda Ethereum fiyatlaması. Peki altcoin'lere de hemen hızlıca bir bakalım. Bitcoin'e, Ethereum'a baktık. Sabit coin'ler tarafında ciddi bir değişim yok. USD Coin'de de yine değişim çok sınırlı. BNB'nin 1,8'lik aşağıya doğru hareketini görüyoruz. Diğerlerine de hızlıca bir bakalım hemen. Evet, XRP'de %2,6'lık bir düşüş var. Dogecoin'de 2,4'lük, Ada Cardano'da %2'lik, Polygon'da da %2,5'luk düşüşleri görüyoruz. Polkadot'ta %3,6'lık gerileme hareketi var. Litecoin'de %3,2, DAI'de daha sınırlı bir hareket var aşağı yönde olsa da. Solana'da %1,7 yukarı yönde hareketi görüyoruz. Shiba Inu'da da %3,8'lik düşüşü izliyoruz. Tron tarafında %1,2, Uniswap'ta %3, Avalanche'ın Avax'ında %3,6, Chainlink'te %2,9 düşüşleri görüyoruz. Aslında piyasanın genelinde çok farklı bir senaryo yok ama Leon'un biraz daha %2 ile yukarıda olduğunu söyleyelim. Cosmos'ta %2,3, Ethereum Classic'te %2,4, Monero'da artı yönde hareketi görüyoruz. %1'e yakınsamış durumda. Toncoin'de de yine %0,7'lik yukarı yönde hareketi izliyoruz.
Stellar'da %2,6, Bitcoin Cash'te %3,3, Algorand'da %2,2, Cronos'ta %8,5 ki dikkat çekici bir hareket, muhtemelen trendlerde karşımıza gelecek. ApeCoin'de de %0,2'lik bir aşağı yönde hareketi izliyoruz. Peki hemen Metaverse diyelim. Metaverse tarafına hızlıca bir bakalım. ApeCoin'de aşağı yönde hareketi görüyoruz ama daha sınırlı. Sandbox'ın Sand'inin %1,5'luk harekette yukarı yöne doğru eğilimini izliyoruz. Decentraland'in Mana'sı %13 yükselmiş durumda. Axie Infinity yine %13 yükselmiş durumda. Theta Network %2,4'te aşağı yönde, Internet Computer'da %2,8'le aşağı yönde hareketini izliyoruz. Şimdi trendlere hızlıca bir bakalım. Trendler tarafında FTX token karşımıza çıkıyor <clears throat> ki aşağı yönde hareketi dikkat çekiyor. FTX tarafındaki tartışmaları birazdan aktaracağız size. %3,9'luk bir düşüş hareketi var. Terra Classic'te %1,3'lük bir düşüş hareketi var. Solana'da %1,71'lik yukarı yönde hareketi görüyoruz. Fan token'lara da hızlıca bir bakalım. Dünya Kupası arasında takımlar ama tabii içeride maçlar, birincilik maçları oynanıyor. Dolayısıyla birazcık fan tokenlar tarafında hareketlerin sınırlı olduğunu söylemek lazım. Fenerbahçe token'da yukarı yönde hareketi görüyoruz %5,3 ile. Biraz daha taraftarlığın aslında Dünya Kupası boyutuyla değiştiğini, biraz daha dönüştüğünü görüyoruz. Diğer fan tokenlara da hızlıca bir bakalım. Göztepe Fan Token'da hareket sınırlı, %1'e yakın bir gerileme var. İstanbul Başakşehir Fan Token'da da %4'e yakın düşüş var. Samsunspor Fan Token'da da %2,2'lik gerileme hareketini görüyoruz. Şimdi haberlere hızlıca bir bakalım. Bugünün haber akışında bakalım neler var. Önce Standard Chartered'dan başlayacağız. Çünkü Standard Chartered aslında biraz felaket senaryosuyla bizi baş başa bıraktı. Kuruluşun özellikle araştırma başkanı bir açıklama yaptı ve dedi ki önümüzdeki yıl Bitcoin fiyatı %70 daha da düşecek. 5000 dolar seviyesine kadar gerileyecek. Bitcoin'e olan talep azalacak. Dijitalleştirilmiş olan altına talep yükselecek dedi. Ve altın fiyatı da yaklaşık %30 yükselerek ons başına 2250 dolar seviyesine kadar çıkacak dedi. Yani Bitcoin için felaket ama altın için harika bir senaryodan bahsetti. Dolayısıyla dijital varlıklara olan yatırımcı güveninin de tamamen çöküntüye uğraması gerektiği yönünde bir açıklaması var Standard Chartered'ın küresel araştırma başkanı Eric Robertson'ın. Bu tabii birazcık tedirginlik yarattı mı? Evet, yarattı. Çünkü kuruluşun hani raporları ve açıklamaları piyasa açısından önem arz ediyor. Dolayısıyla daha henüz düşüşün bitmediğine işaret eden bir açıklama olarak bu da tarihe geçmiş oldu. Şimdi FTX tarafına biraz daha yakından bakacağız. FTX tarafında FTX'in CEO'suna, yeni CEO'suna eski CEO'sundan yanıt geldi. Bankman-Fried FTX'in CEO'suna, yeni CEO'suna bir açıklamayla yanıt vermiş oldu. John Ray bazı açıklamalar yapmıştı ve Bankman-Fried dedi ki bu açıklamalar bazı kısımları doğru değil. Yani yapılan açıklamaların önemli, mesela örneğin işte ABC diye bir şey olmadığı söyleniyordu ama o sırada ABC'nin kopyası benim önümde açık duruyordu gibi. Dolayısıyla bazı şeylerin üstü örtülüyor demeye getirdi Bankman-Fried. Bu yanlış açıklamaların kasten yapılmış olmasının da mümkün olduğunu düşünüyorum dedi. Yeni yönetim kadrosu e-postalarıma cevap vermiyor dedi. Eğer bir şirketin başına geçiyorsanız ve o şirketi sizden önce yönetmiş insanlarla iletişim kurmuyorsanız hata yaparsınız dedi. Dolayısıyla işinize yarayacak olan bilgileri nerede bulacağınızı bilemeyebilirsiniz dedi. Bankman-Fried kendini hatırlatma ihtiyacı hissediyor bugünlerde. Dolayısıyla Ray de dedi ki 40 yıllık kariyerim boyunca FTX kadar kontrolsüz yönetilen bir şirket görmedim demişti. Dolayısıyla Bankman-Fried'in de birazcık buna agresif yanıtlar veriyor olması aslında kaçınılmaz bir son oldu. Bunu söyleyelim. Peki hemen bir başka haberle devam edeceğiz. Kripto lending şirketi Nexo Amerika pazarından çekilme kararı aldı. Nexo bir açıklama yaptı ve dedi ki regülatörlerle Amerika'da yaptığım görüşmeler bir yere varmayacak. Bunu anladım. Dolayısıyla Amerika pazarından aşamalı bir şekilde çekileceğim. Dolayısıyla en büyük sorunlardan bir tanesi regülatörlerle yaşanan Earn adı verilen bir hizmetten kaynaklandığı şeklinde açıklamada yer verildi. Dolayısıyla SEC diyor ki bu hizmet menkul kıymet statüsünde kendi yetki alanıma giriyor diyor. Ama ülkedeki Tüketici Mali Koruma Bürosu da hayır ben bununla ilgili soruşturma başlatmak istiyorum diyor. Dolayısıyla Nexo biraz da arada kalmış gibi görünüyor. Ve faaliyetlerin de zaten büyük bir kısmını Bulgaristan üzerinden yürüttüğü için artık o Amerika'nın regülasyonlarından biraz kaçma isteği de ortaya çıkmış gibi görünüyor. Şimdi biraz daha Bitcoin'e yakından bakacağız. Çünkü yıllarca dokunulmayan, vakti zamanında alınmış ama yıllardır dokunulmamış 1200 Bitcoin'in harekete geçtiği tespit edildi. Bu 1200 Bitcoin nereden nereye gidiyor ve neden şimdi harekete geçiyor? Bu bir muamma olarak başlık olarak karşımızda duruyor. Şimdi yaklaşık en azı 5, en çoğu 9 yıl hareketsiz kalan hesaplardan bahsediyoruz. Mesela 16.150 ile 16.995 dolar arasında 7 gün boyunca Bir bantta hareket etti Bitcoin. Bu arada mesela 17 bin doların üzerine sıçrar sıçramaz hemen bir hareket gördük. Ama neden yıllar sonra bu hareketi gördük? Bu ilginç. Fiyatı 1000 dolarken alınan 348 Bitcoin mesela tek seferde hareket etti. Transfer tabii olarak gözüküyor ama satışa dönüşüp dönüşmediğini izleme şansımız yok. Dolayısıyla bazı yabancı kuruluşların izleme, monitör etme özelliğinden faydalanarak çıkan haberler bunlar. Mesela her biri 500 dolardan daha az fiyata alınan 100 Bitcoin yine tek seferde harekete geçti. 2012-2014 gibi yıllarda alınan Bitcoin'lerden bahsediyoruz. O yıllardaki değerlerini düşününce 500 dolardan bile daha az Bitcoin değerlerine sahip olduğu görülüyor. Yine 600 adet uyuyan Bitcoin'in 2013 tarihinde alındığı ve şimdi harekete geçtiği yönünde bazı haberler var. Dolayısıyla bugün yani 20 milyon dolardan daha fazla bir rakama karşılık geliyor. Şimdi harekete geçiyor olması ilginç. Neden daha yüksek seviyelerdeyken harekete geçmedi, şimdi harekete geçiyor? Bu da bir soru işareti yatırımcıların kafasında. Ama bugünün en dikkat çeken haberiydi. Belki bu hafta başlarken en dikkat çekici haber olarak bahsedebiliriz. Dolayısıyla 500 dolardan, 1000 dolardan bu seviyelerden alınan Bitcoin'lerin şimdi harekete geçiyor olması oldukça manidar. Bunu izlemek, tabii yorumları da araştırmaları da bununla ilgili takip ediyor olmak lazım ama önemli bir monitoring hizmeti verilmiş gibi görünüyor kripto varlık piyasası açısından. Biz Paranın Kripto Halinde sabah raporunun bu sabahlık sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yarın sabah yine aynı saatte size kripto varlık piyasasından haberleri aktarmaya devam edeceğiz.